Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Dün dersimiz yoktu. Bayağı merak eden kişiler olmuş. Sıfır kişi. Dün teknik bir aksaklık yaşadık. Parantez içinde mikrofon bozuldu ama şimdi çalışıyor ne hikmetse. Bakalım yine konuşup konuşup bir saat boşa konuşmuş olmayalım demeyelim de evrene <laughs> güzel mesajlar verdik diyelim. Şimdi burada ne, ne yapıyoruz? İlk defa gelenler için bu vatandaş kim? Ee, bu vatandaş Allah rızası için kitap okuyor <laughs> ve tek yaptığı bu ve biraz makara kikiri ve <laughs> biraz reklam veriyor. Nurportal nokta com adresinden okuduğumuz kitaba ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi <clears throat> Tas yetmiş yediye geçtik. Konumuzun başlığı dil. Dilimize ne yapmamız lazım? Sahip çıkmamız lazım ve bakalım ne anlatıyor bu bölümde. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız. Alemlerin sahibine hamdolsun. Alemlere rahmet olarak gelen kulunun üzerine de selamı. Kalbinizdeki karanlığı görmezden gelerek, adeta onu saklayarak tüm kulların güzel, tüm kullara güzel görünme gayretiniz var. Bu iş çocukça bir iştir. Allah'ın size takdir etmesini, alkışlamasını bekliyorsunuz. Tüm alemlerin size alkışlamasını, güzel bir iş başardın demesini bekliyorsunuz. Sizin tek ve en büyük ihtiyacınız Allah'a kulluk etmeniz, rızasını kazanmaya gayret etmenizdir. Allah'ın sizden beklentisi de budur. Çeşitli sosyal medya hesaplarınız, yayınladığınız videolarınız, sözleriniz, fotoğraflarınız, kaleme aldığınız eserleriniz, diktiğiniz binalarınız, saçtığınız paralarınızın hiçbir değeri yok. Allah'ın kullarına lütfettiği ve kulların da Allah rızası yolunda yaptığı güzel ve hayırlı işlere bakıp da o kulu aranızda yüceltmeyin. Allah'a olan kulluğunu yaptığı işlerle değerlendirmeyin. Allah'a olan kulluğu okurken kulların Allah ile olan görünürdeki kulluğuna bakıyorsunuz. Lakin iş öyle bildiğiniz gibi değil. Kulların Allah, kulların Allah'a olan kulluğuna şeytandan başka kim karışır, kim Rabbimizle aramızı bozmaya çalışır? Sizler kulun Allah ile ilişkisine karışarak da şeytanlaşmaya başlıyorsunuz. Allah rızası için de tüm kulların kulağına Kur'an-ı Kerim okusanız, arkasından ayetlerin mealini okusanız, tüm tefsirleri de açıklayarak anlatsanız, çok güzel bir hitabetle de herkesi cezbetseniz, kalbinizde bulunan bir karanlık nokta sizleri felakete götürecektir. Değeriniz Rabbimiz ile Rabbimizin lütfuyla kurulan gönülden bağınızdadır.
Kulluğunuzdadır, huzurunda bulunduğunuz lütfettiği namazdadır, duanızdadır, emredildiği gibi yaşamanızdadır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle yaşayışınız, sünnetlerine bağlılığınızdadır. Sizin dünyanızı çekemeyen, sizin dünyanızı düşünmeyen, sizin ahiretinizi nasıl düşünsün? Dünya yolunda olan dostluklarınızda hep düşmanlarınızın dostu olanlar, düşmanınızın dostu da düşmanınızdır. Ahirette sahip olduklarınızı görünce kendilerini yiyip nasıl bitirmesinler? Dünyada mertebeler var, zengin var, fakir var, birbirlerini çekemeyenler var. Mertebeler rahatsızlık veriyor, anlatılanlar rahatsızlık veriyor, yaşanılan hayat rahatsızlık veriyor. Sözler, eller, duruş, hareketler rahatsızlık veriyor. Heyecanınızı, aşkınızı, şevkinizi, sevginizi, saygınızı, samimiyetinizi Allah'a gösterin. Huzurunda olduğunuz namazda gösterin. Kullara değil. Kulların huzurunda gibi yaşıyorsunuz. Allah'ın huzurunda gibi değil. Kulların gözünde değeriniz olsa ne olur, olmasa ne olur? Koyunlar çobanlığa soyunmuş, çobanlar koyunluğa, kurtlar da daima sürüyü parçalamakta. Koyun koyunu, çoban da çobanı güdebilir mi? Yaşayışımızda öyle bir güzel ağaç olalım ki gövdemizin kalınlığıyla gölgemizden istifade etmek için etrafımıza koştursunlar. Öyle güzel kök salıp derinlere uzanalım ki toprağın tüm nimetlerinden istifade edelim. Öyle gürleşelim, yapraklar açalım ki güneşin tüm ışıkları etrafımızda parlasın. Dallarımızda kuşlar yuvalar yapsın. Hem böylelikle verdiğimiz meyveler de lezzetli olacaktır. O meyvelerden istifade etmek için bir yarış olacak. Meyvelerin içerisindeki tohumların da hayat bulması daha mümkün olacaktır. Kullarla beraber olduğunuz, olduğunuzda da. Kullarla beraber olduğunuz için değil, kulların huzurunda olduğunuz için değil, Allah ile beraber olduğunuz için, onun huzurunda olduğunuz için ve onun rızası için ona olan kulluğunuzun gerektirdiği şekilde hareket etmeli, Allah'tan yardım dilemeli, Allah'a güvenmeli. Yani bu paragrafta ne anlatıyor? Hayatımızı kulların gözünde yücelmek için yaşadığımızı, erkekler kadının gözüne girmek için, kadınlar erkekleri etkilemek için, yani erkek ve kadın faktörünü ne yapma, yapmıştık, işlemiştik önceki derslerde. Kadın nefsimiz, erkek bedenimiz ve bu şekilde. Daha çok e, nasıl diyeyim, bunlar yavaş yavaş oturacak şeyler. Biraz kendimizde görmemiz gereken konular bunlar. Günlük hayatta kullandığımız diller de farklılık gösteriyor. Misal iş yerinde çalışma arkadaşlarınızla konuşma diliniz farklı. Eve gittiğinizde annenizle başka, babanızla başka, eşinizle başka, evlatlarınızla başka, kardeşlerinizle başka, arkadaşlarınızla hep başka başka. İşte Rabbimiz ile de bir dil geliştirmekle mükellefiz. Bu da gönlümüzü, gözümüzü ona dönerek, dilimizi onu zikrederek rızasını kazanmak için olmalı. Hem nasıl sevdiğimiz insanlarla ortak bir dil geliştiriyoruz, bir espri anlayışımız var, bir bakışımızla dahi ne demek istediğimizi anlıyor.
Bir bakışımızda dahi kahkaha atmaya başlıyor, bir bakışımızda pişmanlığımızı görüyor. Ona, onlayken başka konuşuyoruz, ne demek istediğimiz birkaç kelimeyle dahi anlayabiliyor. Yanımızda başkaları varken başka konuşuyoruz çünkü onlar yanımızdayken bizleri anlayamazlar. Çünkü bizim ortak bir lügatimiz var ki bizden başka kimse de o kelimelerin anlamını tanımlayamaz. Daha önce yazılmamış, anlamını sadece sevdiğimiz ile oluşturduğumuz, bize özgü anlamları barındıran kelimeler. Sevdiğimize, bizi bilene, bizim de onu bildiğimize bir cümle yeterken bizi bilmeyene binlerce cümle dahi kifayetsiz kalabiliyor. İşte bu sevgiyle mümkündür. Rabbimizin bir lütfudur. Kalplerin birbirine ısındırması ile. Hak yolda bir dili öğrenmek de elbette hak yolda olanlarla beraber olarak öğrenilebilir ki pek tabii takdir ederse, lütfederse kula. Peygamber Efendimiz ile güzide ashab arasında işte böyle bir dil vardı. Peygamber Efendimiz ile eşleri arasında işte böyle bir dil vardı. Hazreti Bediüzzaman Said Nursi radıyallahu anh ile talebeler arasında da böyle bir dil vardı. Onlar Rabbimizin lütfuyla hak dili konuşan, hak yazan kullarıydı. Bu dili Risale-i Nur dilini anlamak için de eserlerini yalnız başınıza okuyarak değil, bu dili anlamaya gayret edenlerle beraber olarak, hak dili öğrenerek ve Allah rızası için beraber olduklarınızda, aranızda da ortak bir dil geliştirerek anlayabilirsiniz. Lügatiniz gönlünüzdedir. Hak dili eğer öğrene, öğrenebilirseniz, Allah rızası yolunda bu dili öğrenebilirseniz, Rabbimizin lütfuyla Allah rızası yolunda olan kulların da dillerini anlayabilirsiniz. Onlar da sizin dilinizi anlayabilir. Bir dil var, yalnız bir dil, bir hak dili var. Hak dili öğrenmeye gayret edin, diğer dilleri değil. Hak dili öğrendikten sonra diğer dilleri de konuşursunuz. Şeytanın yolunda olursanız da onların dilini öğrenirsiniz. Cehennemde de anlaşırsınız. Cenneti isteyenler, cennette konuşmak, anlaşmak isteyenler hak dili öğrenmeli, hak dili öğrenmeye gayret etmeli. Allah rızasını kazanmak için, hak dili öğrenmek için dua etmeli, Rabbimizden yardım dilemeli. Sünnetle yaşamalı, Rabbimizin emir ve yasaklarına uymalı. Allah'ım bize yaratılmışların en güzelini, en hayırlısını, Habibini Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i lütfettin. Allah'ım bize Kur'an-ı Kerim'i lütfettin. Allah'ım bize güzel de bir dil lütfettin. Allah'ım bize güzel de bir gönül lütfettin. Allah'ım bize güzel de bir çift göz lütfettin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbimizin bizlere olan lütuflarından, emanetlerinden, açıktan isteyen ve istemeyenlerin de hakkını vermemiz gerekir. Gönülden gönüle kurduğumuz bağda dostlarımızın isteklerini hissetmeliyiz. Bir eşyamız var çok sevdiğimiz. Misal bir halımız olsun, bu evimizde yirmi sene bize hizmet etmiş. Bir komşumuz geliyor, halımızı çok beğeniyor. Bunu dile getiriyor, bize söylemeyenler de olabilir. Buna dışa vurur. Misal soru sorar, ne halısı der. Sonra bunu beğenip de hiç çaktırmayanlar da olabilir. Bir kere olsun halıya bakmaz bile. Lakin gönlünde de böyle bir halıya sahip olmak ister.
Siz bunu artık maneviyatta derecenize göre hissedebilirsiniz. Ona bunu hediye etmek güzel bir davranış olur. Siz gönlünüzde sevdiğiniz ve onunla hayatı güzel bir şekilde okuduğunuz bir eşyayı vererek aslında okulun da hayatı en güzel şekilde şükrederek okumasını sağlamak istediğiniz o halı bir araç, bir dünya malı, gelip geçici bir meta, hesap günü karşımızda bulacağımız bir imtihan, kulların hayatı okuması için de bir araç, bir imtihan. Siz o halıyı vererek okulun halıyı almasında niyetiniz hak yolda hayatında güzel bir şekilde okuması olduğundan, hak yolda hediyeleşmenin güzelliğini göstermenizden, sevginizi göstermenizden, Rabbimizin rızası için lütfu ve takdiriyle verdiğiniz için de hem size daha güzeli de verilir ki Rabbimiz bilir. Bu bir nevi seviye atlamaktır. Sürekli alıp vermemek de olmaz. Eldeki her şeyi verip de muhtaç duruma düşmek de olmaz. Çünkü bir halıya ihtiyacınız var. Lakin bir tane daha var sizde. O zaman verin birini isteyene. Böylelikle hesap günü o iki halıdan hesaba çekildiğinizde de size artı olarak yazılacağından umudunuz olur. Hem hediye Rabbimizin rızası için verildiğinden, bir kulu sevindirmek olduğundan sadaka da olur ki bu da Rabbimizin bir lütfudur. Yani kulları nasıl hissedebiliyoruz? Mertebe dediğimiz kullara sevgi duymamız, sevgiyle hissedebiliriz. Annenin evladının sevgiyle hissettiği gibi biz de kullara sevgiyle yaklaşırsak gönülden Rabbimizin rızası için o kulu hissedebiliriz. Çünkü Rabbimizle bir bağ kurmuş oluyoruz. Bu sevgi bağını da Rabbimizle hissedebiliyoruz ve bu şekilde. Esasen ödül bu, yani kulları hissedebilmek ve bu hisse, hislere yönelik eylemlerde bulunmak. Ama kimsenin dünyasına neyiz? Gerek yok yani. Rabbimiz kullarına ne yapıyor? Rızıklandırıyor ve bu şekilde ve biz kendimizi paralamamıza gerek yok. Rabbimizin rızası yolundan şeytan bize şöyle der, yani bizi dünyalık işlere yönelterek manevi işlerden geri bırakır. Mesela e, namaz, nam, cemaatle namaz kılman gerekiyor ve der ki kulların sana dünyada ihtiyacı var. E, boş ver namaza gitme. Bu şekilde namazı senden, cemaatten uzaklaştırdığı zaman ne yapıyor? Kazanmış oluyor esasen. Rabbimizin ayetlerini anlayabilmek için doğamızda anlamamız, doğa ile iç içe bir hayat yaşamamız da gerekir. Bu konuda çeşitli belgeseller de yardımcı olur. Yani daha deminki verdiğim örneği tam açıklayamamış olabilirim. O yüzden yani sizi dünyada daha hayırlı bir iş yapacağınıza inandırarak sizi manevi Rabbimizle kurmuş olduğunuz bağdan ne yapabilir? Uzaklaştırabilir. Böyle şeylerde uyanık olmanız lazım. Şeytan sağdan yaklaşır. Dünya ile sizi dünyanın nimetleriyle kandırmaya çalışır. Mesela bir iş üzerinde olan bir insan olduğunu düşünün. Bu iş yapıyor mesela, marangoz diyelim. Bu marangoz e, bir müşterisini bekliyor ve müşteriye de en güzel şekilde hizmet edecek geldiği zaman. Ama bir yandan da ezan okunuyor ve müşteriyi beklerken ne yapıyor? Cemaati kaçırıyor. Ve müşteri geliyor veya gelmiyor, o şekilde namazı tek başına kılıyor. Yani beraber namaz kılmakla tek başımıza kılmak arasında çok büyük bir fark var. Yani kullar böyle nasıl nurlandıklarını bilseydi Hiçbir namazını ne yapmazdı? Cemaatsiz kılmamaya gayret ederdi. Camilere koşardı, Kur'an-ı Kerim okurdu. Sonra ibadetlerini en güzel şekilde yerine getirmeye çalışırdı. Yani böyle olduğu zaman da hiçbir kul iman etmeyen bir kul kalmazdı. İmtihanında bir esprisi kalmazdı o zaman. Köpeklere maneviyatı öğretirseniz, o köpekleri maneviyat çalıştığınız ders halkalarına alırsanız, o saf kafası basmayan cahil havai veletlerde sizler de bundan zararlı çıkarsınız. Kullara okumayı öğrenmemiz gerekir. Ağzınızdan çıkan birkaç güzel söze kanıp da iş tutmayın. Onlar gönülden konuşmazlar. Eğlence olsunlar diye maneviyatı ağzına alanlar. Bu iş ciddi bir iştir. Eğlence işi değildir. Sonuçları da çok ağırdır. Eğlence olsun da vakit geçsin diye maneviyatta edindiğimiz sözleri ağzınızda her yerde alamazsınız. Maneviyat ciddi bir iş, eğlence işi değil. Aptallar düşünemiyor. Maneviyatı herkese öğretmeyin. Kul Rabbini bilerek, bilecek kadar kapasitesi varsa Rabbimiz bilsin, en güzel şekilde bilsin. Rabbimizi bu kula da en güzel şekilde anlatmalıyız. Rabbimizi, Peygamberimizi anlayabilecek kapasitesi varsa Peygamberimizi en güzel şekilde anlatmalıyız. Bu kadar. Bunun ötesinde azgınlık arttıracak, kendini felakete sürükleyecekse anlatmak ona büyük bir kötülükte bulunmaktır. Arkadaş grubumuz içerisinde bir dil geliştiririz. Bu batıl yolda da gelişir, hak yolda da. Batıl yolda gelişen de kulların sadece ziyanını arttırır. Bu geliştirdikleri dil ile de insanlarla alay ederler. Akıllarınca espriler, şakalar yaparlar, gülüp eğlenirler, ayıplamayı adet edinenler hak yolda Allah kullarına durmadan sınar. Çeşitli imtihanlarla o alay edenler de kolay kazanılır sanır o imanı. O imanla alay ederler, o hak yolda çekilen acılarla alay ederler, hak yolda gösterilen sabırla alay ederler. Kulun hak yolda olmak için gösterdiği çabasıyla alay ederler. Emredildiği gibi iyi bir insan olmak için gösterdiği gayretle alay ederler. Rabbimizin sözleriyle yaşamasıyla alay ederler. Peygamberimizin sünnetleriyle alay ederler. Hak yolda beraber oldukları ve hak yolda uydukları kulla da alay ederler. İman edenlerle gülmek, hak yolda yaşamaya gayret eden kullara gülmek, her ne sebepten olursa olsun, onlar yanınıza geldiğinde veya sizden uzaklaşırken, yanlarında bulunurlarken, kaşı gözü oynatmak, kaş göz işareti yaparak küçümsemek, onlara alay konusu edinmek, alay ederek de bu işten de zevk alarak eğlenmek, kendinizi onlardan üstün görerek, onları aşağılayarak, yoldan çıkmışlıkla, sapıtmış olmakla suçlamak, sanki onların işlerinden sizler sorumlu tutulmuşsunuz gibi hareket ederek, onların üzerinde bir yetkiniz varmış gibi, onların başına birer gözcü kesilmek, kendi bildiğinizle şımararak, kendi bildiğinizle güvenerek yaşamanız, Allah'ın yarattığı bir kulla alay etmek, dille çekiştirip kulun onuruyla oynamak, ona takdir edilen isim haricinde başka bir lakap uydurarak onunla eğlenmek, bu şekilde alaycı bir şekilde ona seslenmek. Bazı şeyleri çok basit görüyorsunuz basit hayatlarınızda, hayatta yapıp ettiklerinizin bir sonucu olmayacağını düşünüyorsunuz. Sonucunda tüm bu işler size döner, sizleri kuşatır. Bunun nasıl olduğunu cehenneme atılınca daha iyi anlarsınız. O, o alaya aldığın, aldıkları kul da bu kendisiyle alay eden kulları iyi insanlar sanır. Onların yanlarına gider gelir, onlara dua eder, kurtulmalarını ister.
Burada dille alay etmek, sadece gözle kaş göz işaretiyle çekiştirmek, gıybet etmek, yani böyle şeylere dedikodu yapmak falan, yani böyle şeylere hiç topa girmemenizi size tavsiye ederim yani. Bir peygamber bir bayram günü Hazreti Bediüzzaman Said Nursi radıyallahu anh üstadımız talebeleriyle Rabbimizin lütfuyla ne de güzel anlaşıyorlar, ne de güzel dil geliştirmişler maşallah. Rabbimizin lütfuyla Allah rızası için bir aradalar. Rabbimizin lütfuyla da kalpleri ısındırılmış hak yolda, Allah rızası için hak yolda gayret ediyorlar Rabbimizin lütfuyla. Allah'ım bizlere Risale-i Nur talebesi olmayı lütfeyle. Selam olsun lütfuyla hak yolda olmayı talep edenlere. Yarın inşallah T A S yetmiş sekizden devam edeceğiz. Ee, inşallah iyisinizdir ve güzel bir gün geçirmişsinizdir. İnşallah istifade edebiliyorsunuzdur derslerden. Ve dinleseniz bile bu sizi ilerletir. Yani on beş dakika, yirmi dakika dört şarkı demek. dört tane şarkı dinlemeyi verin demek isterdim ama sizin özgür tercihiniz. Herkese hayırlı geceler ve bol şanslar.